Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Engin Nurşani'den mekanı cennet olsun Gülom adlı parçanın solfejini yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Dikkat etmemiz gereken e, fa diyez üç var. E, o bir geçişte onu ben oraya geldiğimizde detaylandıracağım. Onun haricinde si bemol iki. Hemen başlayalım. İlk kısımda e, şöyle bir şey var. Bu gecede uykuları böldüm gülom gülom kısmı var. Yani şu kısım. Bu ilk kısım. Mi, fa, re, fa, mi. İlk kısımda mi, fa, re, fa, mi, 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 mi. Yani bu gecede mi, fa, re, fa, mi. Ama bakın mi ilk kısımda süsleme yapın. Mi, fa, re, fa, mi. Mi, fa, re hemen çekiyoruz. Mi, fa, re, fa, mi, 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 mi. Mi'yi üç kere yapıyoruz. Solden yaparsanız süslemeyi daha güzel olur. Yani ya da ya da fa, fa'ya çarpabilirsiniz. Yani mi, fa, re, fa, mi, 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 mi. Yani bu ilk kısım mi, fa, re, fa, mi, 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 mi. Yani bu gecede uykularım. Yani ikinci kısımda mi, mi, fa, re, fa, mi. Mi, mi, fa, re, fa, mi, mi. Yeniden mi, mi, fa, re, fa, mi, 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 mi. İlk kısımda ne yaptık? Bu gecede mi, fa, re, fa, mi, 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 mi. Uykularım mi, mi, fa, re, fa, mi, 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 mi. Bu gecede mi, fa, re, fa, mi, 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 mi. Uykuları mi, mi, fa, re, fa, mi, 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 mi. Böldüm gülom gülom senin için re re re. O kısma geçelim şimdi. Ee, bir fa diyez üçe geçme kısmı burada. Yani hani sol fa, yani burada ne var? Sol fa mi. Sol fa mi fa mi re mi re do re do re re mi do mi re, yani re mi do mi re. Burayı hemen yeniden yapalım. Sol, fa diyez üç. Sol fa, yani sol fa diyez üç. Yani sol fa mi, yani fa diyez üç tabi. Sol fa mi, sol fa mi. Ondan sonra e, fa natürele geçiyoruz. Yani yani Sol fa mi fa mi re mi re do re do re mi do mi re sol fa mi fa mi re mi re do re mi do mi re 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 re. Re'yi çarpma alabilirsiniz, yani fa diyez fa, e, fa'ya çarparak ya da bare alabilirsiniz. Bareyi biliyorsunuz. La'ya basıyorsunuz böyle parmağı. Re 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 re. Bu kısımda ne yaptık? Öldüm gülom gülom senin için. Ondan sonra ne yapıyoruz? Terk etmedim bu diyarı var ya, o kısmı yapıyoruz. Terk etmedim, yani re mi do mi re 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 re. Yani terk etmedim re mi do mi re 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 re. Burada bare. Re re re. Ondan sonra bu diyarı yine aynısını yapıyoruz. Re mi do mi re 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 re. Bunu kafanıza göre yapabilirsiniz. Yani re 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 çarpma alabilirsin ya da bare basabilirsin eğer. Yani terk etmedim re mi do mi re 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 re. Yani re terk etmedim re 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 bu diyarı, yani re re mi do mi re. İki kere re yapın ve çarpın. Re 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 mi do mi re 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 re. Yani terk etmedim re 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 bu diyarı re re mi do mi re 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 re. Sonra fa mi re mi re do re do si. Yani kaldım gülüm gülüm senin için. Yani do re si do re si re do. Yani bu kısımda şey yapıyoruz ya. Fa mi re mi re do re do si do re si re do do do. Terk etmedim re re mi do mi re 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 bu diyarı. Yani re re mi do mi re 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 re. İki kere yapıyoruz. Oradan kaldım gülüm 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 senin için kısmına geçiyoruz. Kaldım gülüm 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 fa mi re mi re do re do si. Fa mi re mi re do re do si do si. Fa, fa mi re mi re do re do si do si. Fa mi re mi re do re do si do si. Senin için, yani bu senin için kısmı do re si re do do re si si bemol iki do re si re do. Kaldım gülüm, yani yeniden yapıyoruz. Mi re do re do si do si la. Kaldım gülüm gülüm gülüm. Mi re do re do si do si la si la. Mi re do re do si do si la si la. Kaldım gülüm gülüm gülüm. Yani mi re do re do si do si la.
Mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, si, do, la, do, si, si, do, la, do, si, yeniden si, do, la, do, si. Kaldım gülüm, gülüm, gülüm. Mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la. Senin için. Si, do, la, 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 la. Re, fa, sol, la yapıyoruz. La, re, fa, sol, la, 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 la. Bu kadar türkü. Yani en baştan çalmam gerekirse.